Bir kişinin Türk olabilmesi için gereken şartlardan biri gerçekten çekik gözlü olması mıdır? Doğu Asyalı bir görünüme sahip olmayan birini Türklükten atmamız mı gerekir? Türkler sarışın mavi gözlü veya esmer kıvırcık saçlı olamaz mı? Dünya üzerinde tek bir Türk tipi mi vardır? Hadi bu önemli meseleleri biraz açıklığa kavuşturalım. Türkler dünya tarihinin son 2000 yılında büyük devletler kurmuş ve bilinen eski dünyanın dört bir yanında at koşturmuş kadim ve büyük bir millettir. Eldeki verilere göre Türk devletleri tarihi Asya Hunları döneminden başlıyor olsa da Türklerin ön tarihleri de hesaba katıldığında 4-5 bin yıl kadar geriye gidilebilir. Binlerce yıl sonra Hunları ve Göktürkleri oluşturacak bu kadim insanların ilk ortaya çıktığı ve ortak bir kültür geliştirdiği bölge, kabaca bugünkü Moğolistan'ın doğusunda bulunan Mançurya bölgesinden Baykal Gölü'ne kadar olan geniş arazilerdir. Bu bakımdan genetik verilerin de desteklediği gibi Türklerin ön ataları Doğu Avrasyalı popülasyonlardır. Hunlar devrinden itibaren bu insan grubu bugünkü Moğolistan bozkırları ve Kuzey Çin'de hakim olmuş, zamanla hakimiyetleri Altayların ötesine kadar ulaşmıştır. Göktürkler çağına geldiğimizde Türklerin hakim olduğu toprakların sınırlarının doğuda Mançurya'dan batıda Hazar Denizi'ne kadar ulaştığını biliyoruz. Türklerin uzun yüzyıllar boyunca yönettiği bu topraklarda elbette sadece Türkler yaşamıyordu. Türkler yeni bölgeler fethettikçe ve yeni halklarla karşılaştıkça bu insan grupları ile etkileşimlerde bulundular. Her yurt edinilen yeni bölgede farklı toplumlarla etnogenez süreçleri yaşadık. Karşılıklı evlilikler yolu ile zamanla Türk genetik havuzuna dışarıdan katılan etkenler olduğu gibi diğer halkların genetik havuzlarına da Türklerden çeşitli etkiler oldu. Göktürklerin yıkılmasından sonraki yüzyıllarda Türk dünyası temelde dört ana gruba bölündü. Bunlar Sibirya bölgesinde kalanlar, Kıpçaklar, Karluklar ve Oğuzlardı. Karluklar Türkistan'ın merkezini yurt tuttu ve burada Karahanlılar ve Gazneliler gibi siyasi yapıları teşkil etti. Bu bölgenin bizden önceki yerleşik halkı Orta Asya'nın İrani gruplarıydı. Mesela şu kaynaklarda sıkça duyduğumuz Soğutlar bunlardan biriydi. Bu dönemde Orta Asya'nın merkezindeki bu Karluk grupları şehirli İrani yerleşiklerle bir etnogenez süreci yaşadı. Bunlardan Tanrı Dağları'nın doğusunda kalanlar Uygurlar oldu, batısında kalanlar ise Altın Orda Devleti'nin yıkılmasından sonra o bölgeden Türkistan'a gelen bir Kıpçak grubu olan Özbeklerin de katılımı ile bugünkü modern Özbek ulusunu oluşturdu. Özbeklerin içinde yerleşikliği reddederek kuzeydeki Bozkır'da kalan, bu sebeple de İranilerle pek karışmayan ancak Bozkır'da göçebe Moğollarla etkileşimlere giren bir başka Kıpçak kolu ise Kazaklardı. Dil ve kültür olarak onlara en yakın olan diğer Orta Asyalı Kıpçak grubu ise Kırgızlardı. Binli yılların başında soydaşları Kıpçaklar ve Karluklardan çok daha uzaklara giden ve yeni maceralara atılan psikopat kardeş ise Oğuzlardı.
Oğuzlar Selçuklular çağında 1040'ta henüz Dandanakan zaferini elde etmişken 1080'de İzmir boylarında geziyorlardı. Selçuklular İslam'la Hristiyanlığın çarpıştığı hudutlar olan Orta Doğu ve Anadolu coğrafyasına adeta bir hançer gibi saplandı. Bu bölgede sayısız Selçuklu ve Türkmen beyliği kuruldu ve bu dönemde Orta Asya'dan bugünkü Azerbaycan, İran, Irak, Suriye ve Türkiye topraklarına çok sayıda Oğuz boyu göç etti. Bu bölgelere gelen Oğuz grupları kendi yaşadıkları coğrafyalarda yine yerli topluluklarla etnogenez süreçlerine girdi. Bu doğrultuda Anadolu Türkleri daha çok Neolitik Anadolu çiftçilerinin Rumca konuşan ancak Yunan genetik mirası taşımayan Anadolu yerlisi torunlarıyla temastaydı. Azerbaycan ve İran bölgesinin Türkleri daha çok Kafkas ve İrani bileşenli halklarla etkileşime girdi. Irak ve Suriye Türkmenleri ise daha çok Semitik mirası olan Arap aşiretleriyle. Burada parantez açılması gereken önemli bir konu var. İnsanlık tarihi boyunca tüm milletlerin ataları tıpkı Türklerde olduğu gibi tarihin savaş, istila ve göç hareketleriyle birçok farklı etnogenez yaşadı. Yani bu genetik havuza yeni bileşenlerin girme mevzusu her milletin geçmişinde olan bir durumdur. Yunanlar, Ermeniler, Fransızlar, Almanlar, Ruslar ve aklınıza başka kim geliyorsa. Onlar da bizim gibi tarih boyunca pek çok farklı etnogenez süreci yaşadı. Parantezi kapatalım. Az önce anlattığım tüm bu göç ve fetih hareketlerinden sonra günümüzdeki çağdaş Türk halklarında kabaca şöyle bir durum oluştu. Hazar Denizi'nin doğusunda kalan Türk halkları bozkırlı göçebe kültürü daha uzun süre koruyup Doğu Avrasyalı olmayan halklarla daha az karıştığı için daha çekik gözlü kalırken Hazar'ın batısına gelerek Batı Avrasyalı halklarla etnogenez yaşayan Türk halkları ise daha az çekik gözlü hale geldi. Bugünkü genetik verilere baktığımızda ise genel olarak Anadolu ve Azerbaycan Türklerinde %20'lerle 30'lar arasında değişen, Anadolu'nun bazı bölgelerinde özellikle Yörükler, Manavlar ve Çepnilerde %50'lere kadar çıkan ve Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları gibi spesifik örneklerde de %60'ları bulan oranda Orta Çağ Türk mirasına sahibiz. Yani bu demek oluyor ki Anadolu, Azerbaycan, Irak, Suriye, İran veya Rumeli Türkleri dil ve kültürlerini aldıkları atalarından gelen çok sağlam bir genetik miras da taşıyor. Çekik gözlülük ve fenotip olayına geldiğimizde de en basit haliyle şunu ifade etmek gerekir. Sizin dış görünüşünüz binlerce yıllık genetik havuzunuzdaki tüm etkenlerin rastgele bir tesadüfüdür. Fiziksel görünümünüz genetik kökeniniz hakkında genel bir fikir verse de genetiğinizi doğrudan bilmek için yeterli değildir. Anadolu'da Türklere yapılan DNA testlerinde bazı örneklerde %6-7 gibi oranlarda Doğu Avrasya genetik mirası olup gayet çekik gözlü olan örnekler varken tipini bir Arap veya Ermeni'den ayırt edemeyeceğiniz ancak o çekik gözlü arkadaştan 3-4 kat daha fazla Doğu Avrasya genetik mirası taşıyan örneklerde görülmüştür. Fenotipi bir zara benzetin ve atın. Üzerinde bulunan 6 sayıdan yalnızca biri gelecektir. Sizin vitrinde duran tipiniz genetiğinizde bulunan 6 sayıdan sadece biridir. Derinizin altında ise kalan 5 farklı sayı daha olacaktır. Nihayetinde bunlar internette çok basit aramalarla bulabileceğiniz çok temel ve genel bilgilerdir. Yine de Türkiye, Azerbaycan, Türkmeneli ve Rumeli Türklerine sarışın Türk olmaz, kıvırcık Türk olmaz, işte esmer Türk olmaz, Türk dediğin çekik gözlü olur vesaire gibi laflar eden akıl ve fikir fukaralarını görürseniz Lan oradan demekten asla çekinmeyin. İşte Türklük genetik bir ırk meselesi değildir, bir bilinçtir, ruhtur falan filan gibi aciz aciz açıklamalara girmeyin. Türklük bir bilinç ve ruh meselesi olduğu kadar aynı zamanda bir genetik ve soy meselesidir. Anadolu, Rumeli, Azerbaycan ve Türkmeneli bölgesi mezar taşlarıyla, kervansaraylarıyla, hanlarıyla, kilimlerinde işlenen motiflerinden tut, saçlara örülen beliklerine kadar Türklükle dolu öpöz Türk yurdudur ve Türk halklarının tapulu malıdır. Genetik olarak da varız, kültür ve dil olarak da varız, siyasi devletler olarak da varız ve var olmaya devam edeceğiz. Twitter'da sizden genetik test isteyen olursa onlara bu videoyu atın. Hatta video yeterli olmazsa açıklama kısmındaki Instagram profilimden bana bireysel olarak da ulaşabilirler. Ben o eğitilmez eşeklerin sırtına semeri vurup eğitim işlemlerini tamamlama konusunda onlara yardımcı olacağım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.